Asgari ücret sekiz bin beş yüz lira iken bir evin kirası ortalama yedi bin dört yüz liraya çıktı. Bütün bir ay gece gündüz
Nasıl ortalama ya? Abi ev bakıyoruz. Kaçtan başlıyor desen altı binden falan başlıyor. yedi bin dört yüz nasıl ortalama? Nasıl bir matematikte bir ortalama o? İbrahim dört bin beş yüzden başlıyor da şimdi dur lan sahibinden. Bak o noktaya getirdiniz lan beni, tamam. Tamam. Sahibinden. Ben Bursa'dayım abi. Çok uçmadan öyle İstanbul falan bakmıyorum. Bursa'dan konut, kiralık, fiyat maksimum dört bin beş yüz dedim. Hadi beş bin dedim ya. beş bin. Ara. Bakalım nereden çıkacak. Merkez yürüme mesafesini bir artı bir altmış beş metrekare. Ayağım sığmaz. Görükle. Görükle olur. Neresiydi lan burası? Dur bakayım. Biliyorum ben burayı. Burası cinli tuvalet burada yok. Cin, cinler daha buraya ulaşamadı. Ama işte fare deliği kadar. Buraya bir aile sığar mı? Sığmaz. Bursa'ya taşınacaksın bir artı bir, iki artı bir o civarda. Ya o civarda var. Soğuk Çınar'da falan oturacaksan var. Sobalı ya da hadi en iyi ihtimal doğalgaz sobalı. Var. Bak tuvaletini göremedik. Dur, Görükle dışı. Görükle'ye geç. Yıldırım Ertuğrul. Müstakil bahçeli giriş katı. Tamam, ben başlığı okurken rutubet kokusu yüzüme vurdu. Yüzüm ıslandı ya bildiğin. Bayağı yüzüm ıslandı ya. Ben daha başlığı okudum sadece. Haydi bakalım. Gel. <laughs> Müstakil. Güzel. Güzel. Çitle çevrilmiş. İyi. Tamam, yerleri iyi. Fena değil. Kalorifer var. Ekrandan astım oldun. Evet. Şifadır ne mustam. Öyle. Bu arada. <laughs> Susuz kalacağımıza nemlendirelim değil mi ortalığı? Şimdi bakalım. Güzel. Aa, tuvaleti cinli değil. Ama şurada bir delik var. O, onun ne olduğunu bilmiyorum. Evet, burada anlamsız lavabosu olmayan tek tek tuvaletli bir yer var. Güzel, yeni yapılmış ama. Duvarları iyi. Güzel. Ha, ucuzdan bulunmuş. Her yere çakılmış. Evet, mutfak dolapları yeni. Güzel. Aa, müstakil. Tutuyorum lan ben burayı. Kaç? dört bin beş yüz mü dedik? Neresiymiş? Yıldırım Ertuğrul Gazi. Öf. <laughs> Öldüm. Bıçaklandım. dört bin lira. Müstakil. Kaç? altmış beş metrekare net. seksen metrekare brüt. Tamam, Görükle'ye geç. Osman Gazi. Eski Karaman'da iki artı bir kiralık daire. Karaman taşındı mı? Güzel, terlikleri de çek. Ya abi kimler emlakçı oldu be abi? Bu nedir ya? Ya şunları bir şu tarafa kadrajdan çıkaraydım be. Buradan çok umutluyum. O tuvaletten o cinin gözlerinin parıltısını göreceğiz. Apartmanın giriş katı mı? Müstakil diyor. Bahçesi müstakil. Bu düzene itirazım var kardeşim. Eşyalıymış bak. Prive. <laughs> <laughs> Priliyle beraber. Bakalım. Evet, doğalgaz sobasına geldik. Tamam. Tamam geldik, doğalgaz sobasına geldik. Eşya köşedeki örümcek mi olmuş oluyor? Yani işte eşyadan ne kastettiğine bağlı. Aa bir dakika. İki odada da var. Burada eskisi, burada yenisi. Yeni tip, eski tip. Güzel dolap var. Aynalı mı aynalı. Aynalı Tahir'im bükülmez bileğim. Güzel, banyo iyi. Bu arada iyi iyi, cin çıkmadı. İdare eder yani. Güzel, özenilmiş, yeni yapılmış. Hani hazır sıfırdan banyoyu yaparken tuvaleti de klozeti de bir değiştirse miydiniz? Ne yapsaydınız? Bahçesi var. Bahçeyi niye bu kadar şaşırdım? Ya bir iddia vardı. beş bin lira, dört bin beş yüz beş bin liraya bulunuyor Bursa'da ev diye de. Görükle dışında nereden bulunur ona bakıyoruz. Aa bak, bir artı sıfır stüdyo var. Maksem. Aa Maksem iyi, yine orası şey değil. Yine canlı çıkabilirsin. Ha bu şey. Tamam. Evimiz var. Ha, apart tarzı. Tamam tamam. Evet. Gemlik. Uzak. Yıldırım Ertuğrul Gazi sahibinden müstakil ev. Aynısı mı acaba? Değil. Tamam bu güzel. Önce fiyata bir bakalım. beş bin. Öh, beş bin bir de. Abi bin dokuz yüz seksen dört yılı. Yıl bin dokuz yüz seksen dört. Kumla'da denize girmişsin. Deniz analarının arasına atlamışsın. Çıkmışsın. Islak mayonu çıkartıp altına başka bir şey giyeceksin. O soyunma kabini ne giderken buradan geçiyorsun işte. Yerler oradan kalma. seksen dört yılı. Oy. Güzel. Çok müthiş bu arada. Bu arada o kadar bokladım da en son oturduğum Kükürtlü'de oturduğum evin yerleri de <laughs> böyleydi. Abi ben bu evden umutluyum. Bu evde cini bulacağız. Emi, Emin'i bulacağız burada. Tuvaleti çektilerse. Heh. Bak abi bak bak şuradan şuradan göz kırpıyor. Görüyorsun değil mi? Şuradan fare atlayacak az sonra. Cinler işte kiraya ortak olmuyor. Yoksa bir insanın cinle ne alıp veremediği olur. Cinlerim tepeme çıkar, al işte bak. Bir duşu asacak yer bile var mı yoksa? Vardır yoktur. Varsın böyle geçsin ömrüm.